Baş taraflarında taş var, hepsinin üzeri örtülü, hepsinin hali aynı. Öyle zannederiz değil mi belki? Gidin bakın kabristanlara bir görün. Dünyanın koşturmacasından Ektiru hâdimil lezzat der sevgili Peygamberimiz. Ağızlarınızın tadını kaçıran ölümü anın çokça. İşimize gelmese de. Ağzımızın tadını kaçırsa da çokça anın der, gidin bakın kabristanlara. Hepsi aynı zannediyoruz ya. Müslümanlar, şayet kabirlere sevkiyat durdurulmuyorsa, Müslümanlar, şayet eğer kabirlerin üzerinde beton bloklar döküp de ölümün önüne geçilemiyorsa şayet, vadesi yetenimiz sırayla hesap gününe varmak üzere emaneti teslim edip toprağın altına giriyorsa şayet, ne için yaratıldık, işin neresindeyiz hesabını yapmamız gerekiyor. İnsanlar beğenir mi? İnsanlar yadırgar mı? Düşüncesiyle yaptığımız hareketlerimiz var ya, her ne durumda olursanız olun, her nerede olursanız olun, yaptığınız her anı, yaptığınız her işlemi, insanların görmesini istemediklerinizde de dahil olmak üzere, her an ve her yerde gören, bilen, duyan bir Allah var. Allah Azze ve Celle.